Şimdi o size ulaşmamıştır büyük ihtimalle. On, onlara şimdi bize update yollandı. Update geldi. Neredeydi o? Evet. Ee, kürtaj cinayet oldu. Bypass kasten adam yaralama. Kanal tedavisi evrakta sahtecilik. Apandis aldırma oto hırsızlığı. Hem de büyük. Grand Theft Auto. Bademcik ameliyatı darp. Menisküs ameliyatı tecavüze yeltenme olmuş. Evet, başka e, sorunuz yoksa son dakikada yirmi tane daha soru gelmiş. Bir anda nasıl geldiyse. üç paket sigara içen arkadaşım Mesut Yar acı biber yiyerek penisini on iki santim uzattı. Şimdi bunun e, soru kısmını anlayamadım ben. Şey mi? Yani tabii on iki santimi ne yapacak onu da bilmiyorum. Hani sağlık yönünden. Tabii insanın tercihleri o kendi bileceği iş. Soru kısmında şey yapabilirseniz daha aydınlatıcı olur benim için. Doktor Semih aylık sekiz bin beş yüz lira ek gelir alıyor. Bunun da soru kısmını arkadaşlar, yani soru olarak yönlendirebilirseniz, şimdi insanların hani maddi durumları bizi ilgilendirmez. Hani öyle insanın arkasından dedikodu, gıybet yapmak hoş bir davranış değil. sekiz bin beş yüz alıyor, sekiz yüz elli lira alıyor. Bunlar bizi ilgilendirmez. Enver Bey otuz yedi yaşında, desinatör, seninle evlenmek istiyor. Bunları kim yolladı lan?